Hakem yeni bir yeni bir Squad Busters videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yani Squad Busters oynayacağız. Başka bir şey yapacağımız yok. Neyse, çok uzatmadan. Bak bu güzel oldu. Bak bu güzel oldu. Tamam. Of, Barbar Kralı seçemiyorum. Koltuğu seçeceğiz maalesef. Füzyon zaten, füzyon her türlü güzeldir. Yani bizim füzyonumuz da şeyimiz de belli. Füzyon, füzyon, füzyon diyoruz. Şöyle. Tamamdır. Oo vallahi var ya. Çok güzel. Ne alalım? Goblin alalım hadi. Çat. Hoppa, hemen topla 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 topla. E, cadı. Net cadı. Hoppala, dur bakalım. Oh! Ağzıma sıçtılar benim ya. Şöyle. Barbar barbar, net barbar. Yüzde yüz barbar. Şöyle var ya. Alıyoruz lan. Tamamdır. Şöyle. Greg Greg net Greg. Al bunları, koş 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 koş. Bir ağaç bulmamız gerekiyor. Ne alalım? Hadi bir tane daha Greg alalım. Şöyle. Greg çok önemli. Ben bunu hissettim. Oo, kaç kaç kaç. Direkt bundan kaç. Ağacı keselim. Ağaç. Yani ağaç kesmek fazla önemli bir şey. Çünkü direkt elmas veriyor yani. Ku şeyin yolu neydi? Nasıl şey yaparsanız, ne kadar ağaç keserseniz o kadar iyi sizin için. Öyle söyleyeyim. Domuz binicisi. Ağaç bulmam lazım ama işte. Çok ağaç yok sanırım bu map'te. Kayıp mı ediyoruz? Kaçma kaçma. O kadar zarar verdin bana. Kaçma kaçma şerefsiz. Tamamdır. Oo, çok güzel. Goblin. Dal, bunu alırsak var ya. Bunu alırsak. Oo! Çok battık, çok battık, çok battık. Dur. Fazla battık. Okçu kraliçe, al bunu. Koş lan, çok battık. Barbar. Üçüncüye kadar düştük ya. Anahtar. Okçu kraliçe. Keşke Greg alaydım ya. Of. Domuz binicisi. Arasından bir şey alabilirsem var ya. Oh, tamamdır. Neyse, üçüncü olarak bitirmek de güzel bu arada bir şey. Güzel güzel. Güzel bitirdik. Türkler de gelmiş bu arada hemen. Onu fark ettim. Sırada Greg. Tamamdır. Tekrar bir maç daha atalım. Abi ya, bunu da hiç sevmiyorum yani. Greg. Net Greg. Her zaman. Bir tane yanına bir eleman alırsak çok güzel olacak. O güzel olacak işte. Şu iskeleti de öldürürsem. Hadi. Hadi öl artık. Greg'le başladığım için şanslıyım. Colt alacağım. Artık tamam. Greg, Greg, Greg yeter. Şöyle. Tamam. Goblin. Goblin ooo, gidiyoruz gidiyoruz yavaş yavaş. Greg. Al altınları, al altınları. Bunu alalım. Bombayı saldık mı? Al altınları, topla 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 topla. Şu anda yapacak hiçbir şeyimiz yok. on üç altınım oldu. Bekle bekle. Oo, füzyon yaptılar. Bir tane goblin. Bir tane goblin koş. Geçersek buradan çok iyi. Tamam. Tamam tamam tamam. Hayır, oradan geçiş mi vardı? Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Yapıştır yapıştır yapıştır. Tamamdır. Dom domuz binici. Çatır çatır alıyoruz. Çatır çatır alıyoruz. Tamam. Greg. Greg hadi sen de. A al bu ağaçları, al bu ağaçları. Ortalıkta dur canım, bizim olsun. Aa, hayır. Barbar. Hadi. Aa, git artık başımdan. Tamam. Hemen Üçüncüyüz. Oo güzel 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 güzel. Ama bunu korumak lazım tabi. Aga ağaç yok mu ya? Ağaç. Daş yok mu daş ya? Ağaç ağaç. Aha ağaç buldum. İnek ağacı bu. Neyse onu söylemeyeceğim. Yapıştır artık yapıştır. Üçüncüyle aramızda pek fark yok. Almamız an mesele. Alıyor muyuz? Ne oluyor? Ben göremedim hiçbir şey. Oo! Greg! Yardır babam yardır. İkinciyle aramızda yirmi tane fark var sadece. Oo! Oo! Ölüyoruz. Üç kişi kaldık. Lan üç kişi kaldım. Üç kişi kaldım. Üç kişi ya. Hayır. Aga Graham duruyor değil mi? Graham duruyorsa tamam. Aga dördüncü olduk ya. Çok kötüydü bu maç ya. Çok kötüydü. Aşırı kötüydü. Fazla kötüydü. Ender hadi hadi güzel bir şey çık. Sıhhiyeci çıkıyor. Allah'ım yarabbim. Neyse. Son bir maçta. Elmas yüklemesi. El Primo. Punch or punch. Koş. Biraz ping var tabi. Greg. Ki bu maçta da Greg bir işe yaramayacak çok ama olsun. Alalım. Greg'imizi severiz. Ulan yeneceğim lan onu. E gel lan El Primo buraya. Gel lan buraya. Lan burada niye kavga ediyoruz? Dur. Lan hadi artık lan. Allah belanı versin senin. Barbar. Bu ne oğlum? Bunun canı gitmiyor. Bu oyunu hala çözemedim ben ya. O çok zoruma gidiyor. Sıhhiyeci. Neyse. Bizde de Clash Royale var amına koyayım. Onu oynarız. Aga ben bir riske gireceğim. Ama artık bıktım. Dal. Oo, yok ediyorlar. Yok ediyorlar. Lan yok ediyorlar. Domuz binici koş. Lan koşun lan. Lan. Lan adam adamla kovalamacı oynuyoruz. Lan koş. Bir tane. Domuz binici bir tane daha. Şöyle şöyle tak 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 al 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 al. Of ya. El Primo. Şöyle şöyle dal. Oh! Yok ettiler ya. Yapacak bir şey yok. Çok kötü. Çok kötü. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.